Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler. Bugün Uzunyayla Kafkas Kültür Derneği'ndeyiz. Hemen yanımda Uzunyayla Kafkas Kültür Derneği'nin Başkanı İrfan Kalkancı ile beraberiz. Sevgili başkanım, önce sabah kahvaltınız hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Önce sizi tanımamız mümkün mü?
Ben Uzunyayla Dernek Başkanı İrfan Kalkan.
Sevgili başkanım, sabah kahvaltılarını her zaman yapıyor musunuz?
Ayda bir yapıyoruz. Ayda bir, her ay bir sefer kahvaltı veriyoruz, evet.
Baktığımız zaman derneğiniz gerçekten güzel, kahvaltınız çok güzel. Derneği doldurdunuz. Üye sayınız nasıl?
Üye sayımız 2750 üyemiz var. Fakat bugün biraz sakin geçti. Şundan dolayı maraton koşusu varmış. Hem köprüler hem şeyler kapalıymış. Şimdi arkadaşlar beni arıyorlar, işte biz gelemiyoruz, trafiğe tıkıldık kaldık. Hatta bir yazarımız gelecekti bugün. O da yolda kaldı. Onun için bugün biraz sakin geçti.
Sevgili seyirciler, 4 tane federasyonumuz var. Kafkas Dernekler Federasyonu, Abhaz Dernekler Federasyonu, Çerkez Dernekler Federasyonu, Birleşik Kafkas Dernekler Federasyonu. Sevgili başkanım, siz hangi federasyonda?
Biz KAFFED'e üyeyiz.
Bildiğim kadarıyla bu mekan sizin, mülkü sizin.
Evet, Mülkü bizim, 800 metrekare kapalı bir alanımız var.
Yapmış olduğunuz sosyal faaliyetler şimdiye kadar nelerdir?
Şu son 1,5-2 seneden beri bir şey yaptığımız yok bu pandemi dolayısıyla. Fakat işte folklor, kurs, Yani sosyal faaliyetler devam ediyoruz yani. Artık bir derneğin yapması gereken ne varsa hepsini yapıyoruz.
Sevgili seyirciler, Kafkas Kültür Derneği'ne gelmek istiyorsanız nereye gelsinler sevgili başkanım?
Kafkas Kültür Derneği'ne gelmek istiyorsanız derneğimiz 24 saat açık.
Dernek Bağcılar'da.
Bağcılar'da Çınar Mahallesi'nde 753 sokak. Her zaman bekleriz. Her konuda yardım, yani her konuda yardımcı oluruz.
Yani sizin için fark etmiyor. Hangi milletten olursa olsun, Kuzey Kafkasyalı olsun.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii.
Folklor çalışmalarınız mı?
Folklorumuz var, dil kursumuz var, İngilizce kursumuz var, işte akordeon kursumuz var, folklorumuz var.
Bir de sevgili seyirciler, Kafkas Kültür Derneği'nin bir özelliği var. Her gün açık.
24 saat açık.
Ama öbür derneklere baktığımız zaman başkanım, dernekler hep açık olmuyor ama sizinkiler devamlı açık. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Biz şöyle yani Kuzey Kafkasya kökenli olup da asimileye az uğrayan bir kabileyiz. Kabardey'iz biz. Onun için devamlı bir arada olmayı seviyoruz. Dilimizi konuşuyoruz, kültürümüzü yaşıyoruz. Onun için hep beraber bir arada olmaya gayret gösteriyoruz yani.
Sevgili seyirciler, bazı derneklere baktığımız zaman ayda bir açılan derneklerimiz var. Senede bir tane sosyal faaliyet yapılan derneklerimiz var. Ama Uzunyayla Kafkas Derneği her gün açık. O zaman ne yapılması lazım? O zaman haftada, ayda bir kere açılan dernekler mi hata yapıyor? Uzunyayla Kafkas Derneği gibi her gün kapısını açık olan dernekler mi hata yapıyor?
Bizim bir özelliğimiz var tüm derneklerden. Yani Türkiye'de biraz belki abartı olacak ama nasıl anlatayım? Sosyal dayanışmayı ön planda tutan bir derneğiz. Onun için mutlaka günlük her gün bir işimiz oluyor. Yani bir kardeşimizin, arkadaşımızın, akrabamızın, tanıdığımızın, tanıdığımızın tanıdığının mutlaka bir işi oluyor. Okul işi oluyor, yurt işi oluyor, hastane işi oluyor, işte kamuda bir işi oluyor. Yani mutlaka bir uğraş oluyor her gün. Onun için her gün açığız.
Sevgili seyirciler, öbür derneklere de baktığımız zaman herkes dernekler kendi işini yapsın diyor ama dernekler kendi işini yaptığı zaman da davetler fazla gelmiyor. Çünkü dernekler şöyle davetler derneğe bakıyor. Diyorlar kalabalık bir toplum, işimi yaptırabilirim belki. O yüzden de katılanlar var.
Tabii tabii yapıyoruz ya, yapıyoruz. Bize yansıyan herhangi bir şeyde mutlaka yardımcı oluyoruz. Gerek kamuda olsun, gerek özel sektörde olsun yapıyoruz yani.
Bildiğim kadarıyla sevgili başkanım, sizin buradaki belediyelerle, sosyal tesisler, herkesle aranız iyi. Büyükşehirle aranız iyi.
Herkesle aram iyi, evet. Bütün belediyelerle aramız iyi. Parti gözetmeksizin bütün partilerle ilişkilerimiz var. Parti ayrımı yapmıyoruz yani, herkesle ilişkimiz var.
Sevgili başkanım, son olarak neler söylemek istersiniz?
Vallahi hemşerilerimizi işte bekliyoruz. Yani bekliyoruz. Bize sahip çıksınlar.
Kapımız açık.
Kapımız açık.
Buyursunlar, gelsinler. Dertleri varsa dertlerini anlatsınlar. Derdimiz varsa onları anlatalım. Yani böyle paslaşarak hayatımızı yaşayalım.
Biz bir şey istemiyoruz. Yeter ki gelsin.
Biz bir şey istemiyoruz. Gelsinler yani. Dernek bizim derneğimiz. Hepimizin derneği. Yani illa biz buradayız işte değil yani. Kim gelirse onun derneği. Kim gelirse onun derneği.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Valla işte bugün gelen arkadaşlarıma, kardeşlerime, ablalarıma, abilerime teşekkür ederim. İnşallah bundan sonra da devamını geleceğiz. Zaten bu pandemi dolayısıyla ara verdik. Bundan sonra her ay bir toplanacağız zaten. Her ay bir kahvaltımız var. Bugün gelemeyenleri bir dahaki sefere bekliyoruz. Gelsinler, biz en azından bu havayı bir teneffüs etsinler. Görüşelim yani. Birbirimizi tanıyalım.
Evet, sağ olun başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün Uzunyayla Kafkas Kültür Derneği'ndeyiz. Hemen yanımızda bayanlarımız var. Uzunyayla Kafkas Kültür Derneği'ne baktığımız zaman bayanlar önde.
Evet, her zaman.
Önce <laughs> sizleri tanıyalım.
Bayanlar her zaman önde. Tabii ki Yasemin Yeşilyurt ben, kadın kolları. Orada çalışıyorum.
Hangi ilçedensiniz? Adige Abhaz.
Kabarte. Kabarte.
Sizi tanıyalım.
Mercan Kardan, Kadın Kolları Başkanı Yardımcısı.
Gamze Kalkan Tuncel. İrfan Kalkan'ın kızıyım ben de. <laughs> Kabardayız biz de.
İrfan Kalkan dediğimiz zaman dernek başkanımızın.
Evet.
Ablacığım, bu sofraları kurma o kadar da kolay olmadı. Ne zamandan beri hazırlanıyorsunuz bu sofraları kurma?
3 gündür hazırlıyoruz. 3 gündür hazırlık yapıyoruz.
3 gündür.
Evet.
Sizler neler söyleyeceksiniz? Sizler de fazla yoruldunuz. Gelen misafirlere gereken saygıyı, ikramı gösterdiniz.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz tabii ki. İnsanları memnun etmek kolay olmuyor ama yani yine de elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah memnun olmuşlardır.
Biz her zaman bu faaliyetleri yapmaya çalışıyoruz. Herkesi davet ediyoruz. Herkes gelsin. Bir arada olmak çok güzel bir şey.
Peki başkanın kızı olma kolay mı zor mu?
Yani kolay veya zor diyemem aslında. Öyle bir tanımlama yapamam. Ama güzel bir şey. Böyle bir şeyin içinde olmak beni mutlu ediyor tabii ki.
Sevgili seyirciler, Kafkas Kültür Derneği'ne baktığımız zaman Adigeler, Osetler, Abhazlar, Çeçenler, Karaçaylar, Dağıstanlar, İnguşlar, Kabartinler hepsi bir aradalar. Bu derneğimizin içerisinde de baktığımız zaman hangileri ağırlıklı?
Kabarteler tabii ki. Kabarteler çoğunlukla.
Kabarteler çoğunlukta.
Evet, ben de katılıyorum.
Ama bizim temennimiz herkesin bir arada olması.
<laughs>
Çünkü bir coğrafya olarak, Çerkez coğrafyası olarak hep bir arada olmak çok güzel bir şey. Herkesi bekliyoruz tabii ki.
Peki burada nasıl vakit geçiriyorsunuz? Güzel vakit geçiriyor musunuz?
Çok güzel vakit geçiriyoruz. Herkesi bir arada topluyoruz, görüşüyoruz. Çok güzel vakit geçiyor.
Yani düğünler yapıyoruz, işte eğlenceler, gençleri toplamaya çalışıyoruz, kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. Yani yapabildiğimiz kadar. <laughs>
Peki eşleriniz sizlere bir şey demiyor mu? Devamlı derneğin içerisindesiniz, sosyal faaliyetlerin içerisindesiniz.
Yok, gayet memnunlar onlar da. Onlar da burada zaten.
Onları da teşvik ediyoruz. Yani.
Evet, hep birlikte bir katılım olduğu için aslında bu yüzden de daha kalabalık olabiliyoruz burada.
Sevgili seyirciler, günümüzün konusu Çerkez kadınları. Bazı kesimler Çerkez kadınları çok eziliyor diyor. Bazısı da Çerkez kadınları çok yüksekte, hiç ezilmiyorlar. Sizler hangisine katılıyorsunuz?
Kesinlikle ezilmiyorlar. Asla. Çerkez kadın ezilmez.
Sizler?
Ya ben de aynı şekilde düşünüyorum. Çünkü hiç öyle bir sıkıntı çıkardıklarını, hiç problem çıkardıklarını görmedim şimdiye kadar. Gayet de saygı, sevgi çerçevesinde bir arada geçiyor yani.
Ben de katılıyorum çünkü kadın ya biz üç kız kardeşiz. Bize yani kadın olarak ekstra değer verdiklerini görüyorum diğer milletlerden farklı olarak. Yani Çerkezlerin kesinlikle bu konuda bir farkı olduğunu düşünüyorum.
Peki sizlere göre kadının en fazla sosyal hakkı hangi alanda Çerkezlerde?
Her alanda bence. Her alanda.
Yani diyorsunuz ki
Özgüvenleri yüksek çünkü Çerkezlerin özgüvenleri çok fazla yüksek. O yüzden her zaman.
sevgili seyirciler görüyorsunuz kadınlarımız çok yüksekte diyorlar. Biz erkeklerin hakkından geliriz. Bu dernekler biz olmazsak ayakta duramaz.
Aynen öyle. <laughs> Kadın eli değmesi şart. Özellikle Çerkez kızlarının olması çok güzel bir şey.
Eğer sizler de gelmek istiyorsanız buyurun gelin. Burada 3 tane nesil var. Babaanneler var, anneler var, çocuklar var.
Aynen. Aynen. Çocuklarımız da burada.
Peki bu derneğe ilk gelen kimi bulması lazım? Fark ediyor mu?
Başkanı. Özellikle başkanı. Ondan sonra bize.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Vallahi herkese çok teşekkür ediyoruz. Katılan katılmayan herkese ama herkesi bekliyoruz. Yani böyle faaliyetleri kaçırmamak lazım. Genç nesile aktarmak adına. Güzel şeyler yapacağız inşallah. İnşallah.
Elinize sağlık. Gerçekten sofralar çok güzel olmuş. Hizmetleriniz çok güzel olmuş. Sevgili seyirciler, birazdan düğün kurulacak herhalde. Akordiyonlarımız çalacak. Onları seyretmeye devam edeceğiz.